Yok hayır. Var var var. Turnike yaptır diyorsun yani. Turnike mi abi? Şurayı bile ya. Millet kokuyor diye kendimiz kendi çabalarımızla yaptıramadık şurayı.
Yüzden yoktu bu. Kimse bunu bilmiyordu burasını. Bu üç yüz yıllık mezar. Türbe burada. Burası düzenleme yaptı. Oranın sorumlusu Özgür Bey. Tamam mı? Bunu bak işte gül ekti buraya, her şey ekti. Mükemmel oldu. Bunun ismi de Tuzcu Dede. Tamam mı? Bütün halk, bütün herkes burayı beğendi, sevindi. Bak burada bayanlar vardı, burada abdesthane. Daha ne yapsın millet? Kim şikayet ediyor bunu anlamadım gitti ya. Mükemmel değil mi? Sen görüyorsun bak her şey mükemmel. Herkes duasını okuyor, her şeyini yapıyor burada. Arkadaşlar sabah akşam burada temizliğini yapıyor. Hiçbir pislik yok. Temizliğin tertemiz oluyor. Gelen geçen var burada. Nasıl, niye istiyorlar buradan ya? Olay yani. Kim şikayet etmişse yazık.
Eskiden burası kapalı bir alandı. Belediyemizin sayesinde burası açıldı, güzelleştirildi. Vatandaşa hizmet için lavaboları açtı. Bir abimizin sayesinde. Güzelleştirdi. Bir vatandaşın bir tanesi gelip bu yatırı çekip lavaboların iki lavaboların arasına sokup olayı çirkinleştirmeye kalkmış yani. Bu aslında vatandaş olarak güzel bir şey değil. E, valilikten gelindi, Vakıflar ve Anıtlar Kurulu'ndan gelindi, belediye büyükşehirimizden gelen oldu. Tabelalar var. Tabelaları güzelleştirdiler, güzelleştirin, sökün dediler. Biz de onları yaptık yani. Yapılacak başka bir şey yok.